Kıyamet günü Allah'ın huzuruna günahkar bir kul getirildi. Ve hesabı görüldükten sonra Allah Celle Celaluhu buyurdu ki götürün cehenneme. Tabi cehenneme giderken o kul dönüyor, hesabının görüldüğü yere bakıp ağlıyor. Ve biraz daha yürüdü, tekrar durakladı. Tekrar hesabının görüldüğü yere baktı, yine ağlamaya başladı. Her şeyi bilen Allah, melekler de bilsin diye kuluna soruyor. Kulum diyor, niye geriye dönüp bakıp ağlıyorsun? Ve boynunu büken kul şöyle diyor: Ya Rabbi diyor, ben seni affedici bir Allah olarak biliyordum. Şimdi beni affetmedin, cehenneme gidiyorum. Ben zannımda yanılmışım ya Rabbi. Ben dünyada günah işlerken Rabbim beni affeder diyordum. Meğer öyle değilmiş ya Rabbi, onu ağlıyorum. Ve Hazreti Allah yine şöyle buyuruyor. Kulum diyor, geri dön. Geri dön kulum. Zira ben kulumun zannına göreyim. Beni affedici olarak biliyor isen seni affettim kulum. Bugün cennete istediğin kapıdan gir. Sana cennetin bütün kapıları açık. Zira ben kulumun zannına göreyimdir. Bizi de affet Allah'ım. Bizi de affet Allah'ım. Biz de seni affedici bir Allah olarak zannediyoruz. Bizi de affet Allah'ım. Biz de seni affedici bir Allah olarak biliyoruz. Günahkar kulunu affettiğin gibi bizi de affet Allah'ım.